Salim abi. Az kişiydi bak.
Narin Güran cinayetinde tutuklanan amca Salim Güran'ın avukatı Seda Toğrul davadan çekildi.
Anne ile amca arasında haber kaynağıma göre bir ilişki var.
Toğrul, bir anne olarak davanın takipçisi olacağım dedi. Avukat Toğrul daha önce Salim Güran'ın tutuklanması için somut delil olmadığını iddia etmişti.
Benim niyet, bizim hepimizin, hepimizin niyeti nedir? Kızımızın bulunmasıdır. Eğer bugün benim oğlum suçluysa zaten suçludur. Ben suçluysam suçlu, o suçluysa suçlu. Bu devletin bileceği bir şeydir. Biz de halk gibi, insanlar gibi bek bekliyoruz. Şu an oğlum için de öyle dediler. Diş izi Narin'in çıkmış, yalandır. Sadece bir valilik açıklaması var. Eğer valilik açıklama bugün ne yaparsa doğrudur. Başka sosyal, başka bir yerde ne haber çıkarsa yalan atıyor, iftira atıyorlar.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.